Şimdi e, ben o konuşmacıları dinledim. Yani kısaca dinledim. Her ikisinde de eksik yön var. E, çünkü bir tanesi anlatırken e, zengin olabilir Müslüman diyor. Tamam zengin olabilir ama niçin zengin olur? Allah rızası için zengin olur Müslüman.
Evet.
Allah rızası için zengin olan da Allah rızası için o malını kullanır, imkanlarını kullanır. Hazreti Süleyman zengindi ama Allah için kullandı.
Evet hocam.
Değil mi?
Hı hı.
Evet.
Kendi keyfine, zevkine kullanmadı. Allah rızası için kullandı. Hazreti İbrahim de zengindi ama Allah rızası için kullandı. Resulullah da zengindi, Allah rızası için kullandı.
İnşallah.
Kendisi normal yaşıyor.
Evet.
Yani dünyaya bir mal bırakmıyor. Bir şey bırakmıyor yani. Değil mi böyle?
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Ee, mal Allah içindir. Allah için kullanılır. Mesela kitaplar bastırırsın, dergiler bastırırsın, e, camiler yaptırırsın, öğrenci okutursun, e, konferanslar düzenlersin. Paranı bunun için kullanırsın. Para buna yarar. Yahut ne bileyim fakir perişan insanlar vardır, onları koruyup kurtaracak çalışmalar yaparsın. Ama ayrıca da e, fabrikalar kurarsın. Ama o fabrikayı Allah rızası için kurarsın ki e, insanlara hizmet olsun diye. Yani orada bunun çok iyi vurgulanması gerekiyor.
Faydalı olsun. Evet.
Yoksa bazı zenginler var yani hakikaten kendi zenginliğinin peşinde üslup olarak.
Kimseye bir yardımları yok.
Evet yani o çok böyle değişik işte e, bazen e, topluyor insanlar arabayla geliyor.
Aha.
Onlara birer paket makarna dağıtıyor falan böyle bütün milletin gözü önünde. Yahut bir cami yaptırıyor adını soyadıyla işte <laughs> şey işte yedi sülalesinin ismini yazıyor. Ee, yani bunlar biraz daha değişik çalışmalar. Yani yine cami yaptırması yine güzel tabii. İsmini de versin, o da bir şey değil ama e, asıl e, dinin yayılması önemli. Yani insanların kitaba ihtiyacı var. Bilgiye ihtiyacı var. Konferanslar yapılmasına, değil mi? Mesela bir film hazırlatılması güzel bir çalışmadır.
Kesinlikle.
Ee, mesela bir kitabın çok miktarda bastırılıp ücretsiz dağıtılması güzel bir çalışmadır.
İnşallah.
Bu tarz çalışmalar olması lazım. E, ama diğer yandan da yani böyle Müslümanlığı sosyalizm gibi göstermeye kalkmak da doğru değil. Ama tabii her ülkede arkasında bir iyi niyet var. Çünkü hakikaten e, Müslümanların e, bayağı bir kesimi e, kendi ailesinin çocuğunu düşünüyor e, ve kendi akrabalarını, yakınlarını düşünüyor sadece. Onları kurtardım mı ondan gerisi onu pek ilgilendirmiyor.
Dünya kurtulmuş oluyor onlar.
Tabii o, o kadar oluyor. Yani ben bununla mükellefim diyor. E, halbuki e, Kur'an'da arkadaş doğru söylüyor. E, Yani her yerde sürekli sadaka vardır, Allah için harcama vardır, kendini tamamen Allah'a adama vardır. Bu çok sarih. Ee, o yönünden doğru. Öbür arkadaşın üslubunu yani ben bu yönde pek görmedim. Yani ya tamamı dinlemediğim için de olabilir. Yani sadece Müslüman zengin olabilir uslubu vardı.
Hı hı.
Ee, Hazreti Ömer'den örnek verdi hatırladığım kadarıyla. E, Hazreti Ömer zengindi ama hep malını mülkünü Allah için harcadı. Allah için yaşadı ve Allah için de şehit oldu.
Kesinlikle. Evet.
Yani bütün tabii bütün ömrünü e, o uğurda harcadı ve hiçbir şekilde rahat yaşamadı.
Amacı farklıydı.
Hep acı ve çile içerisindeydi. Hep savaşlarda, mücadelede, fakire fukara bir şeyler dağıtmak. Kendi hayatı da yani sade sayılırdı. Ama o şartlardan kaynaklanıyor. Yoksa yani Peygamber Efendimiz çok şık giyiniyordu. Gayet güzel giyiniyordu. Hazreti Ömer de temiz ve kaliteli güzel giyiniyordu. Yani Müslüman öyle pejmurde olacak, evi pejmurde olacak diye bir şey yok.
İmam-ı Azam değil mi hocam?
Tabii İmam-ı Azam tabii hepsi zengindiler. Ama e, böyle bir klasik zengin tipi var böyle e, yani küt, sadece kendisine faydası olan, insanlara tepeden bakan, böyle sevgisiz, e, zengin olduğu için de kendisine hayranlık duyulduğunu zanneden ve ekabir tipler var. E, bunlar tabii normal hareket yapmıyorlar. Samimi Müslüman e, bütün gücüyle Allah için harcar imkanlarını.
Samimiyetten uzak, evet.
İnşallah.